Kenan'ın ilk eşinin adı nedir? Kral Kaybederse dizisi hangi yazarın kitabından uyarlanmıştır? Kral Kaybederse dizisinin ana teması nedir? Kenan Handan'ı kiminle aldatıyor? Handan Kenan'ın ihanetini nasıl öğreniyor? Hadi bil bakalım Fadi karakterinin tam ismi nedir? Hadi bil bakalım Fadi Kaşif'i nerede başka bir kadınla görüyor? Kral Kaybederse dizisi hangi kanalda yayınlanıyor? Güllü'nün kocasının adı nedir? Kenan ikinci evliliğini kiminle yapmıştır? Hadi bil bakalım Fadime'ye Fadi ismini kim vermiştir? Kenan Handan'a karşı kıskançlık belirtisini hangi olayda göstermiştir? Handan'ın dans ettiği kişinin ismi nedir? Kenan'ın rakiplerinden biri olan Fikret hangi tutumu sergilemektedir? Handan Kenan için kime rest çekmiştir?
Handan Kenan'la ilgili düşündüğü şüpheleri kiminle paylaşmıştır? Özlem Handan'ın nesi oluyordu? Bir önceki videomuzda sorumuza doğru cevap veren arkadaşları tebrik ediyorum. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.